Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle artık ülkemizde de satışa çıkan Apple HomePod'ları hakkında biraz konuşacağız. Görmüş olduğunuz üzere önümde bir adet HomePod var. Bu ikinci nesil HomePod. Bundan önceki HomePod mini'ydi. Ama bizim ülkemize şu anda daha bunlar yeni geldi. Ben HomePod Mini'yi yaklaşık 1,5 sene önce Amerika'dan gidip almıştım. Hatta onun da videosunu çekmiştim. Şurada bir yere koyarım. Oradan da izlersiniz. Güzel bir videoydu. 7/24 açık New York'ta bulunan Apple mağazasından gece 12'de gidip bak almıştım. Ve hatta şu anda Türkçe Siri desteği de bu aletlerde bulunuyor. Olay şöyle gelişti, bir özetleyeyim. İlk bu HomePod'lar ülkemize gelmeden yaklaşık bir ay önce bu HomePod'lara Türkçe Siri desteği geldi. Ben hala İngilizce kullanıyordum çünkü Türkçe'de biraz sıkıntılar yaşıyordu. Özellikle bu evimdeki akıllı ev aletlerini çalıştırmakta biraz sıkıntı çekiyordum. Çünkü İngilizce komutları anlıyordu. Türkçe'ye çevirdiğimde aynı komutu Türkçe verdiğimde anlamıyordu. Biraz saçmalıyordu vesaire. Şu anda 12.000 liraya bu HomePod'u satıyorlar. 3.000 lirada HomePod mini'nin fiyatı olması lazım. Şimdi abi sen bu HomePod'u getirdin de bu HomePod kimin için? Kim kullanır? Niye alır? Neden alsın? Bu HomePod'lar arkadaşlar evet aslında yani %90 bir hoperlör, akıllı ev sistemi, Siri entegreli bir şekilde evinizde bulunan bütün akıllı sistemleri kullanabiliyorsunuz. Ne dediğimi göstermek için bir demoyla size şimdi bunu uyguluyorum. Hey Siri, akıllı ışıkları aç. Şu an tabii gündüz olduğu için biraz gözükmüyor ama arkamda görmüş olduğunuz üzere ışıklar açıldı. Hatta görmeniz açısından bir de şöyle yapacağım. Hey Siri,
Hı hı.
akıllı ışıkları kırmızı yap. Gördünüz. Yani bunun gibi birçok şeyi evinizde bu alet üzerinden yapabiliyorsunuz. Akıllı ışıklarınız varsa onları değiştirebiliyorsunuz. Televizyonunuz varsa akıllı, onu açıp kapatabiliyorsunuz. Müziklerinizi dinleyebiliyorsunuz. Ve tabii ki de en önemlisi de şu ortamda, yani siz evde yokken bu alet herhangi bir yangın sensörü duyarsa, evinizde tabii yangın sensörü varsa bunu size telefonla bildirim olarak gönderiyor. Yani böyle güzel uygulamaları var. Ama işte bunu olmayanlar ne yapacak? Yani belki bir akıllı ışıklarınız evinizde yok. Akıllı televizyonunuz da yok. Yangın dedektörünüz de yok. O zaman ne yapacaksınız abi? Yani Siri ile ne kadar muhabbet edebilirsiniz ki? Aşağı yukarı havayı sorarsınız, saati sorarsınız, alarm kurarsınız. Mesela Hey Siri, saat kaç?
Saat 16:17.
Hey Siri, hava kaç derece?
Şu anda sıcaklık 18 derece.
Gibi. Ben bunları yaparım abi, müziğimi de dinlerim diyorsan evet bu HomePod'lar tam <laughs> sizin için diyeceğim. Tabii ki de deyip burada videoyu kapatmayacağım. Şimdi daha neler yapabiliyorsunuz bir de onları göstereceğim. Mesela diyelim ki bir şarkı dinleyeceksiniz. Şimdi telefonumdan bir müzik açtım ve bunu HomePod'umdan çalmak istiyorum. Bakalım nasıl ses verecek. Sesi de biraz açayım.
Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, telefonunuzdan herhangi bir müziği açtığınızda sadece telefonunuzu yaklaştırarak sesi bu HomePod'a aktarıp müziğinizi dinleyebiliyorsunuz. Ve duymuş olduğunuz üzere ses, buradan ne kadar size aktarabilirim bilmiyorum ama ses inanılmaz derecede temiz ve baslı geliyor. Nedeni de şu: bu HomePod'un içerisinde bir adet subwoofer, iki tane de tweeter var. Eğer HomePod mini alırsanız içinde sadece bir adet hoperlör var. Bu yüzden de bu alet inanılmaz derecede güçlü ses verebiliyor. Bunun bir diğer özelliği de şu: eğer bundan iki tane alırsanız Dolby Atmos ortamı yaratabiliyorsunuz. Yani iki taneyi aldınız, evinize bir ses sistemi kurup home theater kurup televizyonunuzu öyle izleyebiliyorsunuz. Ama bunu yapabilmeniz için de bir tane Apple TV'ye ihtiyacınız var. Çünkü Apple TV üzerinden hoparlörleri yani HomePod'larınızı bağlarsanız hiç gecikme yaşamadan, yani normal televizyon izlerken de oyun oynarken de hiçbir gecikme yaşamadan sağlıklı bir şekilde ses sisteminizi oluşturup televizyonunuzu izleyip filmlerinizin keyfine varabiliyorsunuz. Tabi Dolby Atmos'un dışında bu HomePod'ları birbiriyle istediğiniz gibi bağlayabiliyorsunuz. Yani bir tane HomePod aldınız, bir tane de HomePod mini aldınız. Bunların ikisini de beraber bağlayabiliyorsunuz ve ortamda stereo bir ses oluşturup müziklerinizi böylece dinleyebiliyorsunuz. Bunu isterseniz iki tane HomePod alıp yapabilirsiniz. İsterseniz ne bileyim 4 tane HomePod mini alırsınız, dördünü birbirine bağlarsınız, aynı şeyi yapabilirsiniz. Ama HomePod'un işte buradaki farkı şu, dediğim gibi Dolby Atmos'u destekliyor olması. Yani uzamsal ses kavramı sadece bunda var. HomePod mini'lerde yok. Onun dışında stereo olarak HomePod mini'yi bağlayın. İstediğiniz yerde müziğinizi dinleyin. Bir diğer özellikleri de şu. Bu HomePod'lar dediğim gibi birbiriyle bağlantılı olduğu için HomePod mini'lerden isterseniz 4 tane alın, 5 tane alın. Bütün evin odalarına koyun. İstediğiniz odada istediğiniz müziği dinleyebiliyorsunuz. Artı bu HomePod'lar üzerinden konferans yapabiliyorsunuz. Yani intercom özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Böylelikle ne bileyim anneniz ya da eşiniz mutfakta yemeği hazırlayıp size salondan bağırarak seslenmek yerine mutfakta bulunan HomePod mini'den hadi gel artık yemek hazır deyip size salondaki HomePod'dan seslenebiliyor. Ya da ne bileyim çocuklarınız varsa hadi çocuklar gidiyoruz ya da ne bileyim yemek hazır gelin deyip çocuklarınız odasındaki HomePod mini'den çocuklarınıza seslenebiliyorsunuz. Hadi millet gidiyoruz. Hadi millet gidiyoruz. Şimdi HomePod'un bu kadar özelliğini anlattım da bir kutu açılışına bakalım önce. Size onu da göstereyim. Bu HomePod'u aldığınızda kutunun içerisinden HomePod'un kendisi, bir tane de güç kablosu çıkıyor. Artı kullanım kılavuzları. Başka hiçbir şey çıkmıyor. HomePod bu ikinci nesil olduğu için içerisinden çıkan kablonun bu aletten bağımsız olması çok güzel olmuş. Neden diyeceksiniz? Çünkü HomePod mini'lerde kablo HomePod'a bağlı bir şekilde geliyor. Yani onu hiçbir şekilde ayıramıyordunuz. Bunda ise arkadan bunu çıkarıp istediğiniz zaman takabiliyorsunuz. Hatta bir de şöyle göstereyim size. Şimdi şurada HomePod mini'm var bağlı. Şurada HomePod'um var. İkisi arasındaki şu müzik farkını size bir göstereyim.
Şu anda mini'ye geçtim. Şimdi HomePod'a geçiyorum. Bir daha buraya. Şimdi müziği ikisine birden aktarıp öyle çalacağım. İşte böyle. Yani işin özü arkadaşlar, 4 tane HomePod mini aldınız, bir tane HomePod normal ikinci nesil aldınız. Hepsini beraber aynı anda çalabiliyorsunuz. İstediğiniz odaya koyup istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama işte bir kötü yanı daha var mesela. Hemen ondan da bahsetmek istiyorum. Hatta şöyle göstereceğim size. Hey Siri, bana bir müzik çal.
İşte arşivinden bazı müzikler çalınıyor.
Evet, çok güzel. Hey Siri, çalmayı bırak. İşte en kötü yanlarından bir tanesi de bu. Siri'ye her şeyi yaptırabiliyorsunuz. Saati sorabiliyorsunuz, hava durumunu sorabiliyorsunuz vesaire. Ama bana bir müzik çal dediğinizde maalesef eğer telefonunuzun arşivinde müziğiniz varsa size onları çalıyor. Ya da spesifik olarak bir sanatçıyı çalmak istediğinizde ve onu Siri'ye söylediğinizde eğer bir Apple Music üyeliğiniz yoksa bunu size çalmıyor arkadaşlar. Sakın bunu Spotify ile karıştırmayın. Çünkü genelde Spotify ile eşleşti, Spotify'daki şarkılarımı buradan çalıyoruz vesaire gibi düşünebilirsiniz ama Spotify'da açtığınız şarkıları bu harici bir hoperlör olarak görüp telefonunuz aktarıyor ve öyle çalıyor. Ama bir Apple Music'iniz varsa ve Siri'ye sorup herhangi bir şarkı aç bana dediğinde ya da sanatçının adını söyleyip çal dediğinde size onu çalabiliyor. Tabii bunun için bir de Apple Music üyeliğinizin olması gerekiyor. Toparlarsak arkadaşlar, şimdi kısa bir video çekmek istedim size. Hem HomePod mini sahibi olarak ve hem HomePod normal ikinci nesil sahibi olarak size deneyimlerimi göstermek istedim. Yaklaşık bir haftadır kullanıyorum bunları. Evet, ses kalitesi olarak beni inanılmaz derecede tatmin ediyorlar. İkisi de salonumda duruyor. Biri girişte, biri de hemen televizyonumun yanı başında, koltuğumda. Bunların ikisini aynı anda müziğimi açtığımda bir surround ses kendimce oluşturmaya çalışıyorum. Baslı bir şekilde oturduğum yerden çalarken, mutfağa doğru giderken müzik sanki hiç kaybolmuyormuş, hep benimle geliyormuş hissiyatını ben şu anda evimde yarattım.
Çünkü mutfağa giderken şu HomePod mini orada. HomePod ikinci nesil koltuğumun yanında hiç müzikten kopmadan kendi dünyamı oluşturup burada yapabiliyorum, çalabiliyorum. Dolby Atmos istiyorsanız iki tane almanız gerekiyor. Surround ses sistemi yani stereo kullanmak istiyorsanız en azından bundan iki tane ihtiyacınız var. Yani HomePod mini'den iki tane almanız gerekiyor. Sözlü bir şekilde yani Siri ile müzik uygulamasını kullanmak istiyorsanız Apple Music uygulamasına abone olmanız gerekiyor. Gene sözlü bir şekilde evinizdeki ışıkları açıp televizyonu açıp kapatmak istiyorsanız akıllı ev aletlerine sahip olmanız gerekiyor. Dolby Atmos'u kullanmak istiyorsanız yani bir sinema sistemi olarak bunu kullanmak istiyorsanız bir Apple TV'ye sahip olmanız gerekiyor. Yani gerekiyor da gerekiyor arkadaşlar. Nereden bakarsanız şu an HomePod'lar elinizde kalıyormuş gibi gözüküyor ama gel gör ki sesleri de bir o kadar güzel bir arkadaş. Yani yalan söylemeyeceğim. Beni gerçekten tatmin etti. Eğer bir Apple kullanıcısıysanız ve bir Apple ekosistemine sahipseniz bu aletlere bakmanızı öneririm. Bu HomePod'larla ilgili kafanıza takılan sorular varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.